Herkese selamlar. Bugün mimarlık bölümünü konuşacağız arkadaşlar. Bu bölüm kimler için uygun, kimler tercih etmeli ve bu bölümü tercih ettiğinizde sizi nasıl bir kariyer imkanı bekleyebilir? Biraz bunları konuşacağız. Soru cevaplarla birlikte. Ama burada ilk olarak şunu söylemek gerekiyor arkadaşlar. Bizim buradaki amacımız geleneksel kariyer yöntemlerini konuşmak değil. Yani onları zaten muhtemelen pek çok videoda, pek çok yazıda görmüşsünüzdür. Nedir bunlar? İşte bir mimarlık ofisinde çalışabilirsiniz, kendi ofisinizi açabilirsiniz. Ve veya bunun akabinde işte pek çok inşaat tarzı yerlerde çalışabilirsiniz. İnşaat firmalarında vesaire. Bunlar zaten sizin bildiğiniz yapılar. İşte nedir bunlar? Bunun akabinde yapı kimyasallarında var pek çok mimarın rolü. Bunun haricinde oyun firmalarında yavaş yavaş artıyor yine. Bunlar zaten gördüğünüz şeyler. Peki bunların haricinde bilmediğimiz, görmediğimiz neler var mimarlık dünyasında ya da bizler yeni jenerasyon olarak neleri inşa edebiliriz? Biraz bunları konuşacağız. İlk olarak şuradan başlayalım. Niye mimarlık bölümü ve neden bu bölümü tercih etmelisiniz? Şimdi eğer halihazırda bu bölümün gerçekten ön plana çıkan özellikleri nedir bunlar? İşte çizim yeteneği mesela, görsel hafıza, görsel düşünce. Bunlara sahipseniz gerçekten okumanız gereken bir bölüm. Yani gerçekten keyif alacağınızı düşünüyorum. Ama bunların haricinde dikkat etmeniz gereken bir başka unsur, bu bölüm arkadaşlar çalışkanlığı gerektiren bir bölüm. Yani kimi bölümler vardır, müfredatı daha düşüktür ve bu bölümlerde belki okulu ikinci plana atarak ilerleyebilirsiniz. Ama mimarlıkta böyle bir şey çok fazla yok. Yani bu imkana pek sahip değilsiniz. İşte jüri süreçleri olsun, bunun akabinde proje çalışmaları olsun. Belki denk gelmişsinizdir. Bugün mimar fakültelerinde hep işte insanlar şeyler meşhurdur böyle önlerinde projelerle. Her hafta ellerinde bir takım projeler görürsünüz örneğin. Kampüste böyle sabahlamalar vesaire yaygındır. Çünkü sürekli bir proje bitirme süreçleri vardır ve onlarla uğraşıyorsunuz. Yani bu yoğun tempoya hazır olmanız gereken bir bölüm. Bunun akabinde yetenek tarafında dediğim gibi çizim vesaire zaten önemli. Peki bunların hakkını alabilir misiniz? Yani evet, ben mimarlığa girdim ve okulda olduğum dört beş sene geçirdim bu boyutlarla. İşte proje çizimi, jüri süreçleri vesaire. Peki bunun karşılığını alacak mıyım diye soracak olursanız bu arkadaşlar tamamen size bağlı. Yani şunu söyleyebiliriz bu noktada. Ben geleneksel yöntemlerle çalışacağım, okulumu geçeceğim ve yeni bir iyi bir ortalamayla mezun olacağım diyebilirsiniz. Bu koşullarda yani size size istenenleri yaparsanız sadece bir iş bulursunuz. Bu açıdan bir sıkıntı yok. Ama muhtemelen sizi tatmin etmeyecektir o iş. Bunun yerine yeni teknolojilere, yeni kariyer dünyasına uyum sağlayıp arkadaşlar sizlerin kendi içsel gelişiminizi, içsel kariyer mühendisliğinizi yapmanız gerekiyor.
Sadece mimarlık için söylemiyorum bu arada bunu. Diğer bölümlerin çoğunda bu durum geçerli. Yani artık önü açık bölüm muhabbeti yavaş yavaş sona eriyor. Evet, böyle bir şey vardı. Bunu yanlışlayamam. Yani iki bin onların başından iki bin yirmilere kadar önü açık bölüm diye bir şey vardı. Ama artık önü açık bölümden ziyade önü açık insan daha ön plana çıkıyor. Çünkü üniversitelerle iş dünyası arasındaki, akademiyle iş dünyası arasındaki ayrım her geçen yıl daha da artıyor. Dolayısıyla bu konudaki son sözüm şu olabilir. Bu bölümü tercih eden arkadaşlar gerek mimarlık gerek diğer bölümler olsun bu, içsel motivasyonunun yüksek olduğunu hissetmesi lazım. Eğer diyorsanız ki evet ben gerçekten çizim yeteneğime güveniyorum ve bu çizim yeteneğimle bir kariyer yapmak istiyorum diyorsanız ve projeler, çalışkanlık vesaire sizin için biçilmiş kaftansa bence tercih edebilirsiniz. Peki neden bu üniversite? Burada da karşımıza genellikle iki tane unsur çıkıyor gerekçe olarak. Birincisi, halihazırda arkadaşlar başka bir şehirde yaşayıp buraya gelmek isteyebilirler puanları daha yüksek olduğu için. Bir diğeri de puanı bir tık daha yüksek olsa da bu şehirde kalmak için ailesiyle vesaire bunun için tercih edebilirler. Bence ikisi için de iyi bir üniversite ve bölüm kombinasyonu olacağını düşünüyorum. Yani sizi mutlu edecek bir bence ikili. Dolayısıyla bu üniversiteyi, bölümü bu başarı sıralaması ölçeğinde tercih edebilirsiniz. Peki üniversitenin artıları ve eksileri neler? Ben açıkçası bariz bir eksisinin olduğunu düşünmüyorum bu noktada. Eğer sizlerin gördüğü, bildiği varsa bize yazabilirsiniz. Bu fakülte ekseninde özellikle tabii. Bunun haricinde artı olarak ben müfredatının ve eğitim aslında sistematiğinin iyi olduğunu düşünüyorum bu üniversitenin. Ve bu süreçlerin akademik kadroyla birlikte sizi geliştireceğine, hak ettiğiniz o istediğiniz altyapıyı oluşturacağını düşünüyorum. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar öte yandan. Bu sizin için en fazla kırk beş elli beş bandında bir şey olabilir fayda alarak olarak. Zaten herhangi bir üniversitenin, herhangi bir bölümün artık bizlerin üzerindeki etkisi, bizim üzerimizdeki etkisi bu seviyede. Yani artık üniversitenin size yüzde yüz hale getirebilmesi mümkün değil. Niye böyle? Çünkü mesela biz şu an bu kayda başlayalı aşağı yukarı on on beş dakika oldu. Ve bu on on beş dakika içerisinde mimarlığın herhangi bir alt dalında muhtemelen terabaytlarca veri üretildi. Dolayısıyla bir müfredatın size dört beş sene boyunca anlatılan, uyguladığınız bir içeriğin hayat boyu yetmesi mümkün değil. Hatta bırakın onu, bu dönem gördüğünüz, güz döneminde gördüğünüz bir bilginin bahar döneminde işe yarayabilmesi bile artık neredeyse imkansız hale geliyor. Demode hale geliyor artık bilgi.
Dolayısıyla artık bilgiden daha önemlisi o bilgiyi sınıflandırabilmek ve aynı şekilde insanlara pazarlayabilmek. Bu nedenle üniversite oranı giderek düşüyor. Ha peki şunu diyebilirsiniz bu noktada. Hocam o zaman biz boşuna mı okuyoruz bu üniversiteyi? Yani niye gidiyoruz ki? Haklı bir soru bir yandan. Ama arkadaşlar zaten üniversitenin artık amacı size bir uzmanlık vermesi değil. Çünkü günümüzde teknolojinin bu boyuta geldiği noktada sizin bir uzmanlıkla hayat boyu idame edebilmeniz, bir şeyler inşa etmeniz mümkün değil. Meslekler değişiyor, farklılaşıyor. dört beş yılda bir bambaşka mesleklerin hayatımıza girdiğini görüyoruz. Influencer bunlardan bir tanesiydi. Mesela ajanslar bunların bir, bir tanesi aynı şekilde. Sosyal medya ve dijital pazarlama ön planda ama offline tarafta da, yani fiziki dünyada da aslında bunun karşılığını görüyoruz. Pek çok meslek sona eriyor. Yeni yeni meslekler karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla bu denklemde sizin üniversiteden alabileceğiniz verimi alıp belli bir noktaya kadar gerisini kendi motivasyonunuzla tamamlamanız gerekiyor. Peki ben bu bölümü bitirdiğimde hangi iş imkanlarını elde edebilirim? Burada da zaten ilk soruda belirttiğimiz üzere bazı klasik kariyer yöntemleri var. Ama bizim burada mümkün olduğunca kalıpların dışında düşünmemiz gerekiyor. Nedir bu? Mesela arkadaşlar artık bütün kariyer dünyası dijitale doğru evriliyor. Ha, bu pandemi başlarında işte uzaktan çalışmayla, online çalışmayla başlamıştı. Bir adım ötesinde sizin kendi kariyer süreçlerinizi tamamen buradan inşa etmeniz gerekiyor. Ve sizden beklenen bu. Çünkü diğer dünyada, yani klasik iş yöntemlerinde çok fazla rakibiniz var. Şöyle düşünün, girdiniz bir kariyer sitesine ya da LinkedIn'e, iş ilanlarına başvuru yaptınız. Orada muhtemelen sizinle aynı seviyede yüzlerce başvuru olacak. Peki siz orada nasıl fark yaratacaksınız? Yani üniversite diplomasıyla mı? Not ortalamasıyla mı? Yaptığınız bir iki tane zorunlu stajla mı? Hiçbiri. Yani tamamen karşınızdaki o İ K uzmanının ya da ofis sahibinin, stüdyo sahibinin o anki kararına bağlı olarak bir aslında geleceğiniz oluşacak o şirkette. Bu bizim jenerasyonun, bizden kastım yani sizleri ve beni on sekiz otuz yaş arasını kapsayarak bütüncül bir şekilde söylüyorum bunu. Bizim kabul etmemiz gereken bir süreç değil bu. Çünkü burada dijital dünyada başka bir aslında yeni bir evren var, yeni bir dünya var. Nedir bu? Mesela YouTube bunlardan bir tanesi. Az önce bir şeyden bahsettik. Kayıda başlayalı on on beş dakika oldu ve terabaytlarca veri üretiliyor her bir mimarlık alanında. Mesela şunu yaparsınız.
Artık kimse bu kadar bilgiyi incelemiyor kolay kolay. Siz bu bilgileri incelersiniz, tamam mı? Dünyada ne oluyor, ne bitiyor hepsini. Ve bunları haftalık ya da aylık e-bülten yaparsınız. Öğrenciyken daha. Hatta hazırlıktayken bile yaparsınız bunları. Sonra bir YouTube yayını başlatırsınız arkadaşlar. Benim şu an yaptığım gibi arkada bir sunum ve üzerine kendinizi anlatırsınız kamerayla, mikrofonla. Birkaç başlığı videodan verirsiniz insanlara ve açıklarsınız niye önemli olduğunu. Mesela işte Japonya'daki bir araştırma şirketi bunu yayınladı mimarlıkla ilgili. İşte bunun önemi bu gibi birkaç cümleyle böyle çok da detaya girmeden. Sonrasında açıklama kısmına yazarsınız. Dersiniz ki bu e-bültenin tamamını şu linkten satın alabilirsiniz. İşte Shopify'dan vesaire, Shopier'den ya da başka yerlerden vesaire. Ve altına bir İngilizce altyazı eklersiniz. İngilizce, İspanyolca, Almanca mesela. Bu sayede sizin videonuzu Amerika'dan, Almanya'dan, Hindistan'dan, İspanya'dan insanlar izler. Ve siz belli bir süre sonunda dolar bazlı kazanç elde etmeye başlarsınız. Burada genelde karşımıza birkaç farklı argüman çıkıyor. Ya abi tamam da hani benim İngilizcem çok iyi değil. Ya da işte Hindistan'daki birisi, Kore'deki birisi benim e-posta bültenimi niye alsın? Haklılık payı var ilk bakışta ama artık arkadaşlar temel seviyede iletişim kurmak için dil bilgisi o kadar da mükemmel bir engel değil. O kadar da devasa bir engel değil. Evet, dil bilmek gerekli ve çok değerli ve İngilizceniz ne kadar iyi olursa o kadar iş imkanı bağlayabilirsiniz ama temel seviyedeyim, başlangıçtayım diye bırakmanın alemi yok. Bir her zaman sıfırdan büyüktür arkadaşlar. Dolayısıyla burada yapmanız gereken şey ilk başta Translate'le başlamak gerekirse. Yaz abi Translate'e Türkçe yaz metinlerini, söylediklerini. O Translate sana İngilizce versin. Direkt onlara kopyala yapıştır altyazıyı. Sorun değil. Zaten aşağı yukarı anlayacak senin ne demek istediğini o altyazıdan. Ama buradaki mevzu şu. Sen insanlara onların bilmediği bir bilgi sunma şeklini vereceksin. Ha senin burada anlattıkların dünyanın hiçbir, hiçbir yerinde yok falan değil. Var. Gayet insanlar araştırsa bulabilirler. Ama bu kadar kapsamlı ve sınıflandırıcı, bu kadar estetik ve pazarlama üstünü, pazarlama yetkinliği sahibi bir anlatım olmayacak karşılarında. Çünkü bir mimarın önceliği pazarlama değildir, bilgidir genelde. Ama yeni dünya düzeninde pazarlamak daha önemli. Dolayısıyla sen aslında mimarlık bilgisini değil, o bilgiyi pazarlamayı ön plana alacaksın. Mesela bin dokuz yüz ellilerde Ray Kroc, kendisi McDonald's'ın büyük aslında e, imparatorluk sahibi diyelim. Aslında kurucusu değil, kurucusu başkaları ama onlardan devralıp şu anki haline getiriyor. O diyor ki aslında siz beni ne olarak tanıyorsunuz? İşte oradaki herkes söylüyor. Diyor ki hamburgercisin. Hani sonuçta dünyanın en büyük hamburgercilerinden bir tanesisin. Hayır diyor, ben diyor hamburgerci değilim. Ben diyor emlak zenginiyim aslında. Hamburger diyor benim için bir aracı, bir vasıta. Ben diyor dünyanın hemen her yerinde, merkezi yerlerde büyük emlak konutları sahibiyimdir.
Yani aslında orada Ray Kroc'un konumlandırdığı noktayı gördünüz mü burada? Kendisi esasında emlağa odaklanıyor. Burada McDonald's, hamburger onun için sadece bir araç. Ray Kroc bunu hamburgerle yaptı. Sandviçle de yapabilirdi. Çayla da yapabilirdi. Kahveyle de yapabilirdi. Bizim için de böyle. Bizim önceliğimiz arkadaşlar burada pazarlamak. Bizim için burada YouTube bir araç. Bugün YouTube'dan pazarlarsınız. Yarın TikTok'tan, ertesi gün işte V K'dan, bir sonraki gün Instagram'dan, nereden olursa. Ya da bugün mimarlığı pazarlıyorsundur. Yarın şehir bölge planlamayı pazarlarsın. Sonraki süreçte çevre mühendisliğini pazarlarsın. Anladın mı? Yani sorun değil bu. Artık işler çok daha geç, homojen, çok daha iç içe geçmiş durumda. Az önce deme sebebim buydu. Yani herkes okuduğu bölümle ilgili bir şey yapmıyor. Hatta yüzde ellisi yapmıyor. Bu yüzde ellisi bölümden memnun değil anlamına gelmesin. Fırsatlar karşına çıkacak süreç boyunca. Ama sen bunları kovalamadığında, işte YouTube'daki yayınlar, yurt dışına çıkmak vesaire bunları kovalamadığında sistemin sana verdiğinden ibaret kalacaksın. Ve daha kötüsü şu. iki bin yirmilere kadar aslında sistem bizden bunu istiyordu. Yani diyordu ki bana itaat et. Ama iki bin yirmilerden sonra diyor ki artık hayır, bu diyor beni doyurdu. Bana diyor kreatif, farklı düşünen, kalıpların dışında insan lazım. Sistem bizden bunu istiyor direkt aslında. Yeni kariyer yöntemlerini. Bugün işte kurum içi girişimcilik, sosyal girişimcilik, işte digital nomad, dijital göçebe, freelancer, podcaster. Bütün bu insanların ön plana çıkmasını sağlayan şey de bu zaten. Sistem bizden bunu istiyor. Çünkü doyuramıyor artık, yetmiyor. Bu kadar nüfusa geleneksel kurumsal iş yapıları yetmiyor. Bugün bakın mesela podcastlere, podcastlerin ilk ellisine şirketler sponsor. Niye? Çünkü şirketler kendisi de istiyor aslında. İnsanlar benden çıksınlar, ayrılsınlar, podcast yapsınlar, üretsinler ve bu şekilde dinlensinler. Bu şekilde onlar da bu sayede şirketler de aslında kendilerine farklı alanlar yaratabiliyorlar. Buradan bir diğer başlık. Staj olanakları neler? Zorunlu stajların haricinde arkadaşlar benim bu noktada en çok önerebileceğim yer gönüllü çalışmalar. Bunlara mutlaka odaklanın arkadaşlar. Çünkü zaten üçüncü. dördüncü sınıfta başlayacaksınız gönüllü çalışma, staja vesaire, zorunlu staja daha doğrusu. Zorunlu staj artı iş yerlerinde çalışmak vesaire gibi. Ama birinci, ikinci sınıflarda zaten şirketler sizi çok fazla almak istemeyecekler mimarlık ofislerine. Çünkü tecrübeniz vesaire yok, bilginiz yok. Bunun yerine mümkün olduğunca arkadaşlar böyle biraz daha sosyal sorumluluk, influencer marketing, dijital pazarlama buralara kanalize olmaya çalışın.
Niye böyle söylüyorum? Çünkü oralarda da çok fazla fırsat var. Yapmasanız bile, oralara girmeseniz bile bunları şimdiden görmeniz, tanımanız gerekiyor. Mesela bugün pek çok kurumsal yapı, holding giderek daha fazla S T K'ya destek veriyor. Daha fazla iyilik hareketinin içinde yer alıyor. Çünkü düzen bunu istiyor artık şirketlerden. Diyor ki artık daha fazla iyilik hareketi yap. Peki bu süreçte mesela şirketler önceliği ne oluyor? Ya da işte hangi tür S T K'lara nasıl destek veriyorlar? O sosyal girişimciler nasıl gelişiyor? Bütün bunları gözlemlemek size bambaşka kapıları açabilir. Ya da mesela influencer marketing tarafı. Bir önceki maddede ne dedik? İşte YouTube yayını yapın, insanlara anlatın vesaire. Bunu yapmadan önce halihazırda influencer olmuş insanları gözlemleyin ki onların hatalarından ders çıkarabilirsiniz. Ya kendiniz de yaparsanız belki hata yapa yapa öğrenirsiniz. Ama ne gerek var ki zaman kaybetmeye? Yani burada belki senin üç dört senede öğrenebileceğin şeyleri orada bir ajansta influencerlarla iletişim kurarak çok daha kısa sürede öğrenebilirsin. E şu dönemde arkadaşlar kendi hatalarını öğrenmek evet iyidir, güzeldir, bir erdemdir. Ama başkalarının hatalarından öğrenmek çok daha büyük bir olay. Çünkü zaman kısıtlı. Ve bu kısıtlı zaman içerisinde çok fazla fırsat var. Bizim o fırsatların içinde yer alan insanları da tanımamız ve hatalarını görmemiz gerekiyor. Yani olay sadece mimarlık değil burada. Başka boyutları da görebilmek. Belki biz de burada mimarlığı başka açılardan değerlendireceğiz. Burada şey gibi düşünün bunu arkadaşlar. Yani mimarlık bir oyun hamuru, tamam mı? Siz burada bu oyun hamurunu sürekli eğip bükeceksiniz başka formatlara. Zevk alacaksınız bu süreçten. Yani bir mesela sivil toplumla birleşeceksiniz. Acaba S T K'larda mimarlık nasıl olabilir? Bir mesela basketbolla birleşeceksiniz eğer hobiniz varsa. Bir mesela e-sporla birleşeceksiniz. Acaba nasıl olabilir vesaire. Hep böyle başka başka açılardan ele alacağız mimarlığı ki günün sonunda muadillerimizden fark yaratabilelim. Farklı bir noktada olalım. Son sorumuz. Bölüm mezunları için ortalama maaşlar neler? Peki ben ne kadar para kazanacağım? Bu tamamen önceki soruların cevabına bağlı. Eğer siz gerçekten kendisini geliştirmiş, yetiştirmiş bir mimarlık mezunu olursanız muhtemelen zaten son seneye kalmadan size bir takım şirketlerden, ofislerden, stüdyolardan vesaire iş teklifleri gelecektir. Ve bu muhtemelen asgari ücret seviyesinde olacaktır. Bu bir staj değil. Bu bayağı iş teklifi. Diyecekler ki haftanın belli günlerinde okula git, belli günlerine bize gel ya da işte uzaktan çalış vesaire, nasıl oluyorsa yöntem. Bu sayede asgari ücretle başlayacaksınız. Eğer kendinizi geliştirdiğinizi varsayarsak ve bu rakam mezun olduktan sonra asgari ücretin bir buçuk ila iki katı arası bir maaşa gelecektir.
Peki diyeceksin ki abi bu normal bir şey mi? Yani normalde de işler böyle mi yürür? Hayır, maalesef işler böyle yürümez. Çünkü genellikle kariyer mühendisliği bizde çok yaygın olmadığı için ne yazık ki üniversitelerimizde genellikle bu süreçler mezuniyetten sonraya kalır. Benim yeteneğim nereye daha iyi, işte ben ne yapmalıyım vesaire. Bu sebeple üniversite sadece zorunlu stajla geçirilir ve mezun olduktan sonra muhtemelen asgari ücret seviyesinde bir maaşla işe başlanır. Yani son seneye değil de mezuniyetten sonra başlanır bu süreçler ve maalesef hem düşük bir ücret kazanılır, elde edilir, hem de buradaki mezun arkadaşlar sürekli olarak acaba ben ne yapmak istiyorum, nereye aitim sorusunu biraz daha geç sormaya başlar. Şimdi maaş konusu hadi halledilir. Yani biraz daha fazla mesai yaparsın belki. Freelance iş yaparsın. Onu bir şekilde dengelersin ama nereye aitim gibi soruları yirmi üç, yirmi dört, yirmi beşten sonra ba- sormaya başlamak çok daha aslında sıkıntılı bir durumu getirebilir arkadaşlar. Bunu on sekiz, on dokuz, yirmilerde çözmekle yirmi beşlerde çözmek çok çok farklı. Çünkü o süreçte artık sabah iş yapıp, sabah projelerde çalışıp, akşam bunları incelemek sizin mental sağlığınıza çok ciddi sıkıntılar oluşturabilir maalesef. Dolayısıyla bunları şimdiden sormaya başlayın ki kendi geleceğinizi çok daha güzel hazırlayabilin. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde. Bunların haricinde merak ettiğiniz, bizim değinmediğimiz, değinmeyi unuttuğumuz kısımlar varsa bize yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Memnuniyetle cevap vermek isteriz. Bunların haricinde bu videodan beslendiğinizi düşünüyorsanız, bu video size bir şeyler kattıysa videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.